Abi o Lucian yamyam yalnız ha.
O tekler bu arada seni abi.
Size kötü bir şey, iyi bir şey söyleyeceğim.
Aa! Ben burada yokum.
Eyvah.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Ben burada yokum.
Eyvah.
Yapma. Yapma. Duvar niye korumuyor? Orospu çocuğu.
Duvar niye görmedi?
Hayır.
<laughs>
Smite'ın hazırıdır.
Ananı sikerim ha.
Atakan abi geldi.
Çok korktum. Korkuyorum. Yavşaklar. Yavşaksınız. Ya amına koyayım böyle de baş...
Sakin sakin.
Yok.
Bekle, dönüyorum şimdi, dönüyorum. Allah. E'yi açıyorum.
Ya niye geri kaç?
E'yi açıyorum abi, bekle.
Ya amına koyayım.
Amına koyayım nasıl ölmedi olan Koray?
Abi.
Sikeyim ya. Allah ne yapıyorsunuz oğlum ben?
Birazcık oyalasan tutacağım. Skillim yok.
<laughs> Ya bak sikerim.
Basic atak at abi.
Ya bir ibnelik yapıyor ya.
Helal.
Vallahi bilerek salıyorum.
Güzel güzel.
Item alıp.
Şey geldi, Gragas geldi.
Gragas ya oynarız oynarız korkma.
Oynarız oynarız, haberiniz olsun diye söylüyorum. Yetişeyim mi Gragas'a?
Yetiş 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 sana hızlı da verdim.
Allah'ım ya Rabbim.
Tamam, çıktı Gragas.
Ananı sikeyim. At. Aaaa!
Helal.
Fiora reset, Fiora yok,
Elwind!
<laughs>
Fiora yok, Fiora yok. Helal abi.
Elwind!
Fiora yok.
Öğren de gel. <laughs> Falan diye gaza geliyorum.
Tamam. Buradan. Çıktım buradan, görüş.
Ananı sikeyim. Abi ıskalıyorum.
Geliyorum. Bir canım var. Bir canım var ama geliyorum.
Iskalıyorum.
Abi şuraya gel.
Geliyorum.
Şuraya gel.
Helal!
Ah ben sana gelir sandım.
Oy.
Vurdun onu, öldü ya. Kadimi var.
Go go go, speed speed speed. Aa yok. Geçtim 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 geçtim.
Gel Atakan.
Tuttum bunu.
Helal.
Gel öldürdüm bunu öldürdüm bunu.
Çektim bunu, çektim. Ben de ben de.
Zed öldü.
Aa şey bastı. Çok güzel bait. Çok
Koşuyor, koşuyor,
Atakan mid'e gidelim mid'e gidelim.
güzel bait.
koşuyor. Koşuyor lan, buradan gitti.
Çok güzel be. Vur kuleye. Vur kuleye, tanklıyorum.
Abi bitirmemiz lazım bitirmemiz lazım. Böyle seri seri bekle.
Tamam.
Minyon it minyon it minyon it.
Ya.
Koşuyor!
Bitir.
Bir şey bitti bizde.
Geldim Atakan geldim Atakan
Bizde.
Aldık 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 aldık.
geldim geldim geldim. Geldim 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 geldim.
Helal.
Helal lan helal lan. Helal.
Oğlum size bir şey söyleyeyim mi?
Amına koyayım.
Yemin ediyorum 4 kişi oynadınız. Ben de etrafta geziyorum amına koyayım.
Oy.
3 tane.
Koruyun!
Aldın abi.
Ah vurdun abi.
Çok korkak oynadık ne ya.
Ultimi bekliyorum.
Ulti.
2 saniye.
Helal!
Çok güzel. Çok güzel.
Helal.
Helal!
Aa! <laughs>
Helal aldınız.
Aa!
Oha amına koyayım.
Ashe ultisi çok.
Bu ne oğlum?
O ne amına koyayım?
Kanka bu ne ya?
Helal be.
Oha. <laughs>
Yok, benim yapacak bir şeyim yoktu ha.
Yam yam amına koyayım.
<laughs> Yam yam amına.
Ananı sikeyim. Ben böyle bir şey görmedim.
Beyler merak etmeyin.
<laughs>
Eller havaya. Bıçını batti, bıçını batti. Gelin lan.
Koridorda
Kralınız gelsin.
Abi bitir bitir bitir.
Bitir bitir.
<laughs>
Bitir. Allah ne verdiyse vur vur. Vur vur vur.
Allah versin bitir. Hiç bekleme be. Elwind oyalar çok kötü oyalar.
Aldık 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 aldık
Bitir bitir.
Elwind oyalar.
<laughs>
Dur ben onu durdururum. Dur bekle diyorlar. Bekleyin bekleyin bekleyin.
aldık.
Hayır hayır verelim.
Hayır.
5000 lira var abi.
Hayır, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
<laughs> Bitirmeyin diyorlar bir de. Az önce siz beklediniz mi lan hadi herifler.
Sigara içerken çenem
Bence kendi aralarında konuştular. Dediler ki sikin. <laughs> Yani başka bir açıklaması yok. Geldim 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 ben de. Gel lan buraya. Ha, beni mi öldüreceksin? Beni mi öldüreceksin? Yardırın artık Allah ne verdiyse.
Oo! Öl artık.
Adam ölmüyor, alacak bu arada.
Ya yürü git lan.
Öl artık. Öl artık.
Abi bu ne?
Öl artık ne olur öl ya.
Bu ne? Kim?
Öl artık.
<laughs>
Öl artık.
Öl artık.
Ölmüyor. Adam ölmüyor amına koyayım.
Helal Atakan.
Atakan alırsın onu.
Sağ! Kordi seizure geçiriyor amına koyayım. Ağzını aç, nefes al. Geriye yaslan lan.
Delikanlı olan bitirmez.
Oo.
GG.
Oğlum ya.
E ama bunun gidi.
Fair play abi.